Buyursunlar. Aa, aa, neredeyim ben? Burası da ne işi böyle? Ben en son kreşteydim. Aa, arkadaşlarım da yok. Neyse, arkadaş var mıymış burada bakayım. Aa, arkadaş lütfen uyan lütfen. Oyun oynayayım. Aa, sen... Ben kreşteydim. Sen kimsin? Ben de seni bilmiyorum ki. Seni hiç tanımıyorum ben de. Ben sanki tanıyorum. Neyse bu yaşın ne işi de böyle? Arkadaşlarım da yok burada. Ben kalkınca ben de yani böyle düşündüm. Neyse. Gel gezeyim evi birazcık. Tamam. Tamam. Sana odamı göstereyim mi? Uyuy. Dur. Öncelikle burada banyo var. Biliyorum banyo olduğunu. Hayatımda ilk defa görmüyorum yani. Ya tamam, niye bağırıyorsun hemen? Ya bağırmadım. Üf, neyse. Ha, bu yaşı da benim odam. Ay iğrenç. Pembe pembe hiç sevmem. Ay şaşırmadım. Şaşırma zaten. Ayrıca senin odan neden böyle bu kadar dağınık? Ya bir tek yastık yer nerede, ne işi dağınık ya? Neyse şurada balkon var. Bakayım orada merdiven falan var mı? Dışarı çıkmayı deneyiz. Tamam. Ee, sen eve gezerken herhangi bir yerde merdiven gördün mü? Burada yok zaten. Yok görmedim ama belki arka, arka tarafta var mı? Vardır. Top oynayayım mı? Yok bence oynamayalım. Aşağı falan düşürüz. Tek topumuz bu diye biliyorum ben. Neyse tamam hadi gel. Tamam. Heh, bu yaşı benim odam. Benim odam seninkinden daha çok geniş. Senin odan daha dağınık. Ya hiç de bile hiç de dağınık değil. Oyuncak yer var sadece burada. Çok dağınık işte, her şey yerde. Burada kıyafetler var. Burada yemek mi? Yemek ne arıyor? Sen burada mı yiyorsun yemeği? Gerçi daha yeni geldin. Nasıl yiyeceksin ki? Evet nasıl yiyeceğim? Yani neyse arka tarafta bir yer gördüm. Oraya bakayım. Tamam.
Aa, bu yaşın ne işi böyle? Bir kapı var ve burada işe yazıyor, duş var. Dur dur, sakın basma orayı. Ben burayı biliyorum. Asansör burası. Ne? Asansör mü? <laughs> Ne kadar komik bir ismi varmış değil mi? Evet, bence de çok komik. Neyse, şurada da bir oda var gibi. Evet, gel bakayım. Aa, burada televizyon var ve açık. Kim açtı acaba? Biz uyuyorduk. Evet, biz uyuyorduk. Bilmiyorum kimin açtığını. Neyse gel bakayım. Burada iki kişilik bir yatak var. Kedi tablo var. Ve bir tane aynalı masa var. Ve bir tane tablo var. Burada da bir tane dolap varmış. Dolabı açıp içinde ne var bakayım mı? Bakayım. İyi de bu ne büyük kıyafet. İyi, bize giy giyemeyiz ki. Ya biliyorum. Neyse kapatayım dolabı. Tamam. Tamam. Ee, bu yaşı da iki kişilik yatak yine ve pencerenin arkasında. Çok büyüyünce biz de bu yatak yerde yatarız değil mi? Evet. Perdeyi açayım biraz. Işık gelsin. Tamam. Açtım. Daha çok güzel oldu böyle. Burada da bir tane puf varmış. Hmm, çok iyi. Sen de oturmak ister misin? Olur. Gerçekten de çok iyi açmış. Neyse. Gel bakalım asansörü aşağı inmeyi deneyeyim. Tamam. Kalmayız değil mi asansörde? Ben bilmiyorum ki, ilk defa bineceğim. Ben ilk defa bilmiyorum. Biraz korkunç ama olsun. Başka türlü inemeyiz aşağıya. Ya biz şimdi aşağı konuşuyoruz da aşağı olduğu ne malum? E asansör var ya yani, demek ki aşağısı da varmış. Doğru. Neyse hadi gel. İşte bu yaşam. Şimdi kapıyı açayım. Bin sen de ben de bindim. Hadi şimdi başlayalım. Geldik. Eğlenceli miydi? Evet evet çok eğlenceliydi. Aa, burada mutf mutfak var. Evet, mutfak. Gel.
E, burada masa var, sandalye var. Ondan sonra bir tane musluk var. Bir de buzdolabı. Bir tane de buzdolabı var. Ve bir tane de bitki. Ay yoruldum artık saymaktan. Bilmiyorum, her şeyi saydın zaten. Bana bir şey bırakmadın. Bir de masa var, onu söyleyeyim. Neyse acıktım ben ya. Şurada bir şey, yiyecek bir şeyler var mıymış bakayım. Tamam ben açıp bakıyorum. Sen otur. Tamam. Açtım. Ee, ya ben çok aç değilim aslında. Ben bir tek su içeceğim. Ha, ben de öyle. Tamam, iki tane şu varmış, çıkarıyorum. Hmm, bu senin. Teşekkürler. Bu da benim. Oh şok şok. İyi geldi var ya. Sen de içsene. Tamam. Evet evet çok iyi geldim. Neyse gel bakayım. Bak evi gezmeye devam edeyim. Tamam. Burada kapı var ama bence açmayayım. Zaten bahçe gibi duruyor. Evet evet bence de bahçe zaten. Neyse gel. Bu yaşı da salon. Bir şey oturma odası, salon değil bu yaşında da. Ya ikisi de işte biliyorum ben. Tamam tamam. Ay burada kedicik var. Çok tatlı değil mi? Evet. Neyse. Gerçekten çok rahat bir yer dinleneyim burada. Evet. Sohbet ederler ve dinlenirler. Of, gel evet gezmeye devam edelim, sıkıldım. Tamam. Bu, burada bir hediye paketi var. Evet, çok severim hediyeyi. Kim açacak? Ben açayım mı? Ben açmak istiyorum. Ya bana ne, ben açacağım. İçi boş. Evet boş. Yani aç sende bir fayda yokmuş. Ben de kavga ettim boşuna. Ben seninle kavga etmedim. Sadece söyledim. Neyse. Bu yaşı çok güzel. Burada bir sürü oyuncak var. Evet. Kuşlar cıvıldıyor. Çok güzel bu yaşı.
Burada kedi maması var. Yukarısında bir tane de gül var. Böyle demek. Ee, köpek maması var. Bir de çekirdek gibi bir şey var. Onu anlamadım. Burada da ağaçtan bir tane peluş oyuncak var. Yukarıda iki tane araba var. Yine e, rafının yukarısında bir tane çiçek var. Yani gül var. E, bir tane kedi ve bayık top var. Ayıcık var. Elinde kalp tutuyor. Gördün mü? Gördüm. Ve bir tane şimdi iki tane de sincap var. Aa, en sevdiğim. Çilekli pasta. Üf ya, kokusu geldi. Hiç sevmem çilekli pasta. Hmm. Neyse gel. Bu yaşına kadar yat. Ya ben de oturacağım, kalk. Ya tamam ya. Oh, gerçekten çok yağmış. Değil mi? Evet evet gerçekten çok yağdı. Şu arkaya bakmak istiyorum aslında. Orada bir tane kapı var. Sen gördün mü? Yok ben görmedim. Bakayım hangi kapıdan bahsediyorsun. Tamam. İşte buradan bahsediyorum. Açıyorum kapıyı. Aymış biraz. Neyse gel. Tamam. Aa, buradan dışarı çıkabiliriz. Parka gideriz hem. Evet, orada top oynarız. Kaydıraktan kayarız. Salıncakta sallanırız. Tamam tamam hadi gel. Aa, ben daha iyi gidemiyorum. Duvar da yok ama. Ya bir de ben deneyeyim. Ha. Evet, gerçekten de daha iyi gidemiyoruz. Burada da bir tane basketbol topu varmış. E ben parkta oynamak istiyorum. Burada hayatımız boyunca hapis mi kalacağız biz büyüyünce kadar? Ya bilmiyorum. Ben de parka gitmek istiyordum yani. Bir tek sen istemiyorsun. Neyse. E, adın ne senin bu arada? Bu arada kaç yaşındasın ve kreşe mi gidiyorsun? Evet, kreşe gidiyorum. Adım Şeyen ve üç buçuk yaşındayım. Aa, aynı. Bir tek isimlerimiz farklı. Ben de kreşe gidiyorum. Adım Kayla. Ne? Kayra mı? Evet evet Kayra. Ee, bir de ben de kreşe gidiyorum. Ve ben de üç buçuk yaşındayım. Sen hangi kreşe gidiyordun? Adını bilmiyorum ki, ben de bilmiyorum. Neyse.